Yani.
Mustafa Bey, e, bir iddia daha var. Yüksek Seçim Kurulu seçim yenilensin demedi. Ama e, Hüseyin Gülerce'nin iddiası. Az önce ortak akılda Hüseyin Gülerce hocamız Star Gazetesi'nde de yazıyor.
Evet, evet.
Zaten bu dillendirildi de konuşuldu da. E, mazbata Ekrem İmamoğlu'ndan alınabilir, Binali Yıldırım'a verilebilir. Cumhurbaşkanı tarafından böyle bir karar verilebilir usulsüzlük olduğu iddiasıyla.
Şimdi Binali Yıldırım Bey bu sabah Pendik'te e, bir camide sabah namazı çıkışında meslektaşlarınıza yakalandı. <laughs>
<laughs> Güzel. <laughs>
Yani namazlarını sabah namazları da dahil olmak üzere mümkün olduğunca camide kılmaya çalışan e, bir insan. E, bunun böyle olmayacağını söyledi. Şahsen ben de öyle düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir şey yapmaz. Yetkisi var mı yok mu tartışması ayrı.
Hmm. Yetkisi var mı?
E, bu e, benim bildiğim e, öyle bir yetkisi yok. Çünkü seçimle ilgili son kararı Y S K veriyor.
Yüksek Seçim Kurulu verir.
Y S K'nın üzerinde seçimle ilgili karar verebilen ikinci bir kurum ya da kişi yok.
Anladım.
Orada da biz Y S K'nın kararını bekleyeceğiz. Seçim mevzuatı işliyor. E, bu mevzuatın e, gerektirdiği kararı Y S K verdiğinde benim hoşuma giden bir karar verse de eyvallah diyeceğim. Hoşuma gitmeyen bir karar verdiğinde de eyvallah diyeceğim.
Ama siz diyeceksiniz. Yani dört buçuk milyonluk bir seçmen var.
E, dört buçuk milyonluk.
Herkes diyecek mi? Ya da siyasiler diyecek mi?
Şimdi ben e, Binali Yıldırım'a oy vermiş insanların hangi karar verilirse verilsin tamam diyeceğini düşünüyorum. Ergen atarlanması yapan bir kısım sözcülerin de dillerini tutmalarını ve olgun davranmalarını istiyorum. İki durumda da. Er, bazıları ergen atarlanması yapıyorlar. Çocuk çocuk değiller.
Tabii tabii.
kırkında, ellisinde, altmışında insanlar on on beş yaşındaki ergen tavrı göstermesinler. İki durumda da. Ee, ama ben diyorum bakın açık söylüyorum. Sistemin bu yeni kanunun kör noktası vardı bir tane.
Ve o kör nokta kullanıldı diyorsunuz.
O kör noktaya çalışıldı. Bunu Y S K öyle olup olmadığını ortaya koyup bizim doğru söylediğimizi ya da yanıldığımızı ortaya koysun, kararını versin. Ee, arkasından da verilen kararı milletçe kabul edelim ne diyecekse. Ee, arkasından da şunu da hatırlatmak isterim. O boykotlar, sokak çağrıları, bilmem neler, şunlar bunlar, kaoslar. Bakın Sayın İmamoğlu Beşiktaş maçına gitti, hatırlayınız.
Evet.
Orada birileri onu alkışladı.
Evet.
Haklarıdır. Ee, övücü şeyler yaptılar, hareketler yaptılar.
Mazbatayı verdiği bir tezahürat vardı.
Hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Demokratik haklar onlar.
Hı hı.
O kendisinin gitmesinde bir sorun olmadığı gibi öyle bir olumlu tezahürata karşılanmasında da hiçbir sorun yok. Ama farkındaysanız e, seyircilerin bir kısmı böyle yaptı.
Diğer kısmı yapmadı. Yapmayanlar kimlerdi sizce? Binali Bey'e oy verenler.
Herhalde Binali Bey'e oy verenlerdir.
Nasıl ergen atarlanması mı yaptılar orada? Yoksa olgun birer insan gibi mi davrandılar? Olgun insan gibi davrandılar. Şimdi bu milleti sokağa çağıranlara bir şey söylüyorum. Acık akıllarını başlarına alsın. Ya o stadyumun içerisinde Binali Bey'e oy verenler e, çık buradan buraya giremezsin diye başlasalardı. Gelip de tepemizde böyle duramazsın, bize bakamazsın gibi. Ya da siz daha Y S K kararını vermeden mazbatam mazbata diye, mazbatam mazbatam diye ergen atarlaması, atarlanması yapamazsınız deselerdi ne olacaktı? Demediler. Nerede demedikleri gibi? Ee, Gezi'de demedikleri gibi. Ama demeleri gereken bir yer vardı. on beş Temmuz gecesi. Orada diyeceklerini dediler. Orada Kemal Kılıçdaroğlu diyeceğini demedi. Ayıp olan bu.
Yani siz şunu söylüyorsunuz ki yani dört buçuk milyon evet Ekrem İmamoğlu'na ve bir dört buçuk milyon kişi de Binali Yıldırım'a oy verdi.
Evet. Ve onlar olgunca bekliyorlar.
Dolayısıyla herkes serin kanlı olsun. Ee, yoksa e, işte görüyoruz biz Venezuela'da yaşananları, Suriye'yi, e, Orta Doğu'yu. E, zaten bundan çok nemalanmak isteyen bir sürü e, güç var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sakin, serin kanlı bir şekilde takip etmek gerekiyor.
Hı hı.
Peki siz
Çok özür, oraya bir cümlecik girebilir miyim? İki şey istiyorum C H P'den. Bir, Y S K'yı baskı altına almasın. İki, toplumu kışkırtmasın.
birkaç kişiden geliyor zannediyorum. Yani bu aslında C H P'nin kendi e, kararları değildi.
Ama o
İşte mesela Engin Altay çıkıyor ya da Barış Yarkadaş.
sözcü, ama parti sözcüsü söylüyor.
Gerçi Engin Altay Grup Başkan Vekili, yani orada
Vekili e, Barış Bey eski milletvekili, şimdi gazeteci.
evet o biraz daha bağımsız bir karakter olabilir.
O, o ayrıca değerli. Hiç onu şeye katmıyorum zaten. Doğrudan parti yetkililerinin sözlerinden hareketle söylüyorum. Barış Bey televizyonda da arkadaşımız zaten, beraber oturup tartışıyoruz ve bir gazeteci, o söyleyebilir.
Evet.
Ama parti yetkilileri konuşursa bu başka bir şey. Ya da bir parti yetkilisi konuştuğunda genel başkan ya da görevlendirdiği kişi ya da sözcü onu yanlışlamıyorsa, öyle söylenmemeli diye ikaz etmiyorsa kurumsal olarak C H P de bunu kabul ediyor demektir. Ama ben diyorum ki siz hep size oy verenlerin e, sokağa çıkmasını, şusunu busunu konuşuyorsunuz. Olgunca oturup sürecin bitmesini serinkanlılıkla bekleyen toplumun o size oy vermeyen kısmını, ki o kadar da öbür kesim var, hiç hesaba katmıyorsunuz. Ya onlar da derlerse ki siz kim oluyorsunuz? Bu sokaklar babanızın malı değil.
Önemli bir şey söylüyorsunuz tabii. Bu
Bu meydanlar babanızın malı değil. Bu demokrasi sizin babanızın malı değil. Bu sandık sizin babanızın malı değil. Bu şehir, bu ilçe, bu başkanlık babanızın malı değil derse ne olacak? Bak demedi şeyde Beşiktaş Stadyumunda. Sayın İmamoğlu zannediyor ki işte ben çıktım orada, işte benim büyüklüğüm değil. Orada sessizce oturanların büyüklüğü.
Onların tezahüratı, hayır, öbürlerinin sessizce serin kanlılıkla oturması sebebiyle o stadyum karışmadı. Ve o sokak ya da o meydan karışmaz, karışmayacak da inşallah.
Tabii inşallah karışmayacak. Şimdi e, mazbatanın da elden alınması durumu da söz konusu değildir diyorsunuz.
Ha, olmaz yani o Y S K'nın vereceği bir karardır.
Tamam. Böyle bir iddia vardı, sormadan geçmek istemedim.
Yani zannetmiyorum.
Şimdi süre...
Yani, ha, dur, çok özür. Böyle bir durumda ben onu istemem. Bak deminden beri ne söylüyorum, şimdi ne söylüyorum.
Hmm.
Böyle bir durumda ya şu itirazlar etmem, böyle bir şey gerekti.
Ya bunu da kabul etmem diyorsunuz.
Şimdi AK Parti'nin itirazları var.
Hı hı.
Bu itirazların hiçbirisi al mazbatayı birine ver öbürüne, bunu Binali Bey de kabul etmez zaten.
O evet.
Aa, burada başka bir şey var. Ben diyorum ki Y S K, bakın bunu hiç kimse baskı olarak al- almasın, asla öyle bir niyetim olamaz. Sözlerimi de çok dikkatli söylemeye çalışıyorum. Ben diyorum Y S K'nın kendi ilçe seçim kurulu teşkilatlarında birileri bir şeyler karıştırmış. Y S K oraya bakmalıdır. Diğerlerini de değerlendirmelidir, bir karar vermelidir. Kararı başımın üzerinde olacak. Ama çıkar derse ki ben mazbatayı aldım İmamoğlu'ndan verdim Yıldırım'a. Bir dakika kardeşim ne yapıyorsun derim yani.
Hı.
Bu, bu, bu olacak iş değil.
Anladım. Yani
Bu, bu, öyle bir madde söylemesi lazım. Demesi lazım ki anayasanın anayasanın şu madde edem çok zor eder, edemez yani.
yani sizi bile ikna edemez bu durum.
Anayasanın şu maddesi, e, Y S K maddesi e, gereği şu kanunlar çıkarılmıştır.
Hı hı. Hı hı.
O kanunların da şu maddesinin, şu bendinin, şu fıkrası gereği böyle bir şey yapmamız gerekiyor derse oturur ona bakarız.
Hı hı.
Benim aklıma hiç öyle bir şey gelmiyor.
Peki. Şimdi yeni parti iddiaları. Siz e, Başbakan Davutoğlu başbakanken e, siz de danışmanlığını yaptınız Sayın Davutoğlu'nun.
Evet. Evet.
Şimdi bir e, iki tane yeni parti iddiası var. Bir tarafta Abdullah Gül, Ali Babacan'ın isminin dillendirildiği, bir tarafta da Ahmet Davutoğlu'nun isminin dillendirildiği. Teklif geldi mi?
<laughs> Bana parti, Sayın Davutoğlu partisi için mi?
Evet, evet. Evet.
Hayır.
Yani danışmanlık yaptınız ya.
Ee, şöyle, ben Ahmet Davutoğlu e, beyefendi döneminde ve Binali Yıldırım beyefendi döneminde aynı görevdeydim. Başbakan başdanışman olarak görev yaptım. Ayrıca Sayın Davutoğlu'yla üniversiteden, Boğaziçi'nde okuduk ikimiz de, o dönemden beri arkadaşız. Bana böyle bir teklif gelmedi, gelmez de.
Aa, neden?
Bilirler benim e, reisçi olduğumu.
Anladım.
Yani e, reisçi diyorum. Hani çünkü biz İstanbul'a geldiğimizde İstanbul'da bir reis vardı.
AK Parti demiyorsunuz, reisçi diyorsunuz.
Şöyle bir <laughs>
Şimdi burada da bir ince çizgi, benim konuklarım arasında ben buna hep denk geliyorum. Ben AK Partili değilim, e, reisçiyim, Tayyip Erdoğancıyım diyen kesim çok var yani.
ya. Yok, o, o, ben yok ben biraz farklıyım şöyle.
Böyle bir...
Ben benim reisçiliğim bazılarının reisçiliği gibi değil. Ben AK Partiliyim. AK Partiliyim ama şöyle, reisçiliğimiz şöyle bizim. Biz şimdi İstanbul'a üniversiteye geldiğimizde İşte Refah Partisi İstanbul İl Başkanı'ydı e, Tayyip Erdoğan. İşte e, şehre adaptasyondan sonra e, o çevrede, Refah Partisi çevresinde yer aldık. Arkasından Milli Gençlik Vakfı e, sorumlusu oldum Boğaziçi Üniversitesi'nin. Arkasından il başkan yardımcısı oldum. Arkasından da evet il başkanı oldum.
Tamamen siyasetin içindeyim. İçin
Arkasından da Fazilet Partisi e, il teşkilatında Dışişleri Başkan Yardımcılığı yaptım. E, ha öyle mi?
Twitter'a bakıyorum bu arada. Sorular, evet, siz söylerken.
Eyvallah. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Biz Karadenizler aynı anda hem konuşup hem de bakabiliyoruz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben de şöyle gözümün ucuyla arada bakıyorum. Sorular var çünkü burada çok yoğun miktarda.
Eyvallah, hiç sorun yok. Hiç, hiç sorun yok. Ee, dolayısıyla bizim reisimizdi. Yani benim otuz sene öncesinden ki yirmi sene, otuz beş sene öncesindeki reisim benim reisim işte yani.
Peki.
Ee, bizim reisçiliğimiz öyle bir reisçilik. Bir de böyle e, bazı meczuplar görüyorum. Onlarla karıştırmamanızı rica.
Meczup. Oo, çok ilginç.
Evet, bazı şöyle biz onlara reisten, e, onlar reisi reisçi bulmuyorlar.
Araya gitmem lazım. İlginç bir şey. Tamam.
E, onları bir kenara koyun.
Onlar o, meczuplara gireceğiz.
Biz öyle değiliz. Eyvallah.
<laughs> Peki.
Eyvallah.